Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl kodsuz bir şekilde intro yapabileceğinizi göstereceğim. Önce aşağıda, yani aşağıda dediğim açıklamalarda vereceğim linke geliyorsunuz. Sonra ben böyle bir tane seçiyorsunuz, işte bir sürü falan var. Ben bunu seçtim. Open in Clip Maker diyorsunuz ve bunun Clip Maker'ını açıyor. Sonra burada çok kodlama bilen arkadaşlar bunları da biliyordur, ben bilmiyorum. Sonra bu küpe geliyorsunuz. Burada text yazıyor. O text'te böyle yazmak istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Bu arada i yazılmıyor. Bunu da söylemiş olayım. Sonra direkt yazmaya uğraşmamak için CTRL kopyala yapıştır yaparsınız. Direkt kopyala yapıştır. Bunu niye yazmadı bu? Enter'a basmayı unutmuşum herhalde. Hepsi YT Melih oldu. Bu dışında. Tamam, hepsi YT Melih oldu. Sonra bu göze tıklıyorsunuz ve buna tıkladığınızda intronuz geliyor. Evet, benim intro yaptığımız intro böyleydi. Sonra buraya gelirsiniz. Start video render dersiniz. Bu dolana kadar bu dolsun. Ben tekrar geleceğim. O zamana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Yükleniyor. Çok pardon arkadaşlar. Çok 7, 6, 5, a few second bilmiyorum. Download your video diyorsunuz ve sizi buraya atıyor. Ve evet, videomuz böylece indiriliyor. Bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi linkini veririm açıklamada. Oradan gidebilirsiniz. Bu arada da videomuz yüklenmiş. Hemen üzerine basalım. Ve geldi videomuz. Açılması bekleyeceğiz biraz. Evet, geldi. Ama bunda çok ses var. Yani bende çok ses var. O yüzden kapatıyorum. Video like atın. Kanala abone olun. Like abone bir videoyu. Bir video diyorum. Like abone bu videoyu. Başka bir şey de istemiyorum sizden. Bir de arkadaşınızla paylaşırsanız videoyu, beğenirseniz önerilenlere çıkarız. Daha çok izleniriz. Sonra arkadaşlarınıza gönderin dediğim gibi videoyu. Onlar da izlesin, like atsın. Yani videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.